Kıymetli izleyiciler, Facebook'ta karşınıza çıkan reklama bakın. TRT yazıyor sol üstte. Ekonomi gündemi yazıyor üst tarafta. Bakın 1 milyon 233 bin kişi başvurdu diyor. Şimdi başvur diyor. Vakıfbank.com.tr demiş. Hadi 200 bin lira sıfır faizli ertelemeli krediymiş. Hemen başvuralım. Çok güzel bir teklif. Derken bakın yukarıda ne var. Mutlaka tıkladığınız yerlerde adres satırına gittiğiniz yere bakın. Bu sahte bir site. Bunun Vakıfbank'la hiçbir ilgisi yok ama çok iyi kopyalamışlar. Ama bakın buralara tıklanamıyor. İngilizce, Türkçe tıklanamıyor. Kopya olduklarını oradan anlarsınız ama en önemli nokta adres. nortivorvak.co diye saçma sapan bir uzantısı var. Düşmeyin. Buraya TC kimlik numaranızı girersiniz, şifrenizi girersiniz. Çalarlar. Ararlar sizi bankadan arıyormuş gibi. SMS kodu isterler, sakın vermeyin. Binlerce kişi yüz binlerce lira borçlanıyor boşu boşuna. Adınıza kredi çekerler, hesabınızı boşaltırlar. Hiç gerek yok. Dikkatli olun. Bankaların resmi uygulamaları, resmi sitelerinden başka bir yerden uygulama indirmeyin. Bu videomuzda paylaşın. Herkes öğrensin. Benzeri birçok faydalı içeriği sürekli kanalımızda paylaşıyoruz. Abone olun. Ücretsiz abonelik. Bildirimleri de açarsanız ve yorum da yaparsanız çok teşekkür ederiz. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın.